Vlog'a başladım, vlog. Aslında çekmeyecektim ama az önce bir takipçim yazdı ki video yok mu video? Bütün videolarını izledim dedi. Ben de çekmeye karar verdim. Umarım keyifle izlersin bebiş, bu videoyu senin için başlattım.
Otomatikle atıyor. Oğlum baksana.
Neye sinirlendin yine? <laughs>
Çok kızıyor ya.
Valla bir şey yapamam, hemen azarlıyor seni. Azar makinesi ya.
Yıl olmuş 2023 hala yok ya, yapamıyorlar ya, beceremiyorlar.
<laughs> Teknoloji kullanamıyoruz diye bize hala kızıyor. <laughs> Saçım nasıl olmuş? Bu arada ben nereye gideceğimizi söylemedim size. Branson'a gidiyoruz. Benim geçen sene Work and Travel yaptığım yere. Niye gidiyoruz? Muhammed'in doğum günü için. Doğum günü çocuğu, gel buraya. Gel buraya. Görmüyorlar seni.
Efendim.
Kendisi burada. Onun doğum gününü kutlamaya sırf Latin partisi için, Work and Travel'lı <laughs> Dominikli kızları görebilmek için Branson'a gidiyoruz. Yaklaşık 6,5 saat bir yol kat ederek. Şimdi yeni bir trick bulduk. Şöyle espresso çektirip buzlu bardak alıp, aha şurada alıyor işte. Sonra Americano'yu daha ucuza getirmiş oluyoruz. Beyin bedava.
Senin de mi var? Ha.
Amerika'da da olsan ekonomi ekonomidir.
Neyi?
Bütün ekonomi beyimden sorulur. Şu an mesela Starbucks çalışanları diyor vay anasını satayım. Bilmeyenler varsa zaten Americano'da bunun üzerine birazcık su ilave edilmiş hali. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler bize bu ekonomiyi öğrettiğin için.
Gelelim, buna alanlar da var abi. Var.
Muhammed'in hediyesini değiştirmeye geldik. Çünkü tam benim ayağıma uygun almışız.
Nasıl?
Evet. Ama emin olamadım şuradan. Oha, tam havuz değil mi? Geldik şimdi şöyle basit sıradan bir motel odası. Sadece uyumaya geleceğimiz ve duş alacağımız için böyle ucuz bir yer. Tuttuk, temiz gözüküyor. Bakalım. İki akşam burada kalacağız. Sonra dönüyoruz. Bu akşam ve yarın akşam. Şimdi tipimi düzelteceğim. Makyaj yapacağım. Güzel bir yere yemeğe gidiyoruz. Elbiseme bakın. Kameramın şarjı bitmesin diye kameramdan çekemiyorum.
O yüzden telefondan çekmek zorundayım. Ha, telefondan çekince de ben gözükmüyorum. Elbisem bu şekilde. Böyle saten bir elbise. Şimdi hemen saçımı düzleştireceğim ve makyajımı yapacağım. Sonra dışarı çıkacağız. Şunun askılarını birazdan böyle yapmalıyım galiba. Ya 30 dolar versem güzel bir düzleştirici alabilecekken hala Türkiye'den getirdiğim arzumla hayata tutunmaya çalıştığım için ve voltaj uyumsuzluğu olduğundan dolayı düzgün ısınmıyor ve saçlarım hiç güzel düzleşmedi. Acaba diyorum ki hafif böyle düzken hemen bir köpüklesem ve su dalgaları mı oluştursam? Kafamda deli sorular. Yoksa böyle doğal gibi bıraksam mı? Olmuyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Bence makyajla falan bayağı güzel olacak diye düşünüyorum. Bu da makyajımın son hali. Güneşte bir daha gösteririm ama bence fena değil. Bilmiyorum ki çıktı, ben sizin yanınızda sandım. Ne yapıyorsa. Günaydın. <laughs> Saat şu an 11'e geliyor. Buradaki Türk arkadaşlarımızla oturduk. Böyle saat 3'te falan herhalde dağıldık. İnanılmaz herkesin başı ağrıyor. Yataktan saat 11 oldu anca çıktık. Şimdi hemen bir duşlar alıp toparlanıp kahvaltı yapıp günün planına başlamamız gerekiyor. Çok fazla görüntü çekemedim. Böyle birkaç bir görüntü koymaya çalıştım ama çok da darlamak istemedim <laughs> insanları.
Öyle. Bakalım belki bu akşam tekrardan toplaşırız ve bir şeyler çekeriz. Bilmiyorum. Ünlüymüşüm bu arada. Ben burada herkes beni tanıyordu.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart.
İddiaya girdik Muhammed'le. 6 ay boyunca kola, Fanta, Sprite.
Bir yıl değil miydi lan?
Ne?
Oğlum bir yıl lan.
Bir yıl ha, bir yıl 100 dolar.
Bir yıl 100 dolar.
Bir yıl içmezse 100 dolar kazanacak benden.
Allah iddianın bile fakir amına.
Bedava 100 dolar abi. Kazandı.
İddiayı söylüyorum, hiçbir asitli içecek, yapay meyve suyu falan, hani böyle el sıkması portakal suyu dışındaki hiçbir şeyi içmemesi gerekiyor. Bu da burada kanıt olarak tutulsun.
Ben de deneyeceğim böyle şey, mesela açacağım kolayı vereceğim böyle şey gibi, lades gibi.
Yanlışlıkla içti içti.
100 dolar.
İçerse yandı.
Temiz yiğit. Baba harbiden ben şu an girdik ya, ben kazandım ha.
Kazandın oğlum.
<laughs> Nasıldı?
Çok güzeldi.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the
Havuzdan çıktık şimdi. Geçen sene çalıştığım yere hamburger yemeye gidiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlı. Oradan şu an bu hamburgeri yiyecekleri için. Değil mi Sedat?
Dünyanın en iyi birinci hamburger.
<laughs> Ara sıra nadiren. Branson'daysanız mutlaka Big D's'e gidip Smokehouse Burger yiyin. Mükemmel. Mükemmel. Son gecemiz. Yarın gündüz de bir şeyler yapacağız. Ondan sonra evli evine, köylü köyüne gidiyor arkadaşlar. Değil mi aşkım? Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ay parçası mübarek.
Ta ilerideki.
İşte burası benim geçen sene çalıştığım, 3 ay çalıştığım yer.
Ha, bu ikinci işim mi? Burası ikinci işim. Yürüyordum böyle tam şurada.
Biraz dejavu oldum. Biraz hüzünlendim.
Dejavu mu dejavu mu?
Dejavu de ama Türkçe okuduğumuz için dejavu.
Dejavu olmuşum arkadaşlar. <laughs>
Deja already demek, vu görmenin ikinci hali. Voir. Voir'ın ikinci hali.
Yani bu kelime Fransızca mıymış?
Aynen Fransız.
Wow.
Already seen yani. Zaten görüldü. Evet Yeşim, gene ne yiyorsun?
<laughs>
Ben Yeşim yerim. <laughs>
4 kişi sadece 2 tane dondurma aldık ve onu paylaşıyoruz fakir gibi. Sonra bir de ben dondurma yiyorum diye kızıyorlar. Onlarla kalan artıkları yiyorum şu an. Teşekkürler. Şimdi bir şeyler içip partiye gideceğiz ama partiden o kadar umudum yok ki. <laughs> Zaten geçen sene bile iğrençti. Hani ışığı açarmışım. Şimdi diyorlar geçen senekinden daha da kötü oluyormuş parti. Bakalım göreceğiz. Dün, neyse dünü sonra konuşuruz. Ben biraz meşhurmuşum burada arkadaşlar.
New York'a başlıyorduk. New York'a gösterdik.
Sıfır motorlar ama bence
En başta.
Bugün Branson'da son günümüz. Her yerim parlıyor, güneş kremi sürdüm. Bugün Branson'da son günümüz. Şimdi otelden çıkış yapacağız. Kahvaltı edip kahve içip belki birkaç bir yer böyle daha gezip ondan sonra Lincoln'a doğru yola çıkıyoruz. Tatilimiz bitti ama biz de bittik. Yani ben yaşlanmışım arkadaşlar. Gerçekten yani saat 2. İnsanlar hala oturmak istiyor ama ben bankta oturduğumuz yerde şöyleyim. Gözlerim kapanıyor. <laughs> Açık tutamadım asla. 2 günde böyle. Maksimum saat 3'e kadar dayanabildim. Alıştığım rutinin tamamen dışında bir şey olduğu için asla bünyem kaldırmıyor. Bir de alkol üstüne eklenince iyice böyle bir uyku yapıyor. İnanılmaz yoruldum. Bir de geçti gezimiz. Umarım izlerken eğlenirsiniz.
İstiyorum. Bugün buraya geldik arkadaşlarla. Güzel bir doğum günü geçirdim. Bu arkadaşlarımı seviyorum.
Sizin duyduğunuz gibi güzel geçtiğini söylüyor.
Oh, sonunda memnun edebildik.
Kayıtlara alındı. Bir daha inkar edemez bok gibi geçirdim diye. Niye kafam kocaman gözüküyor ya?
Konuşuyor muyuz?
Tada! Ne oldu? Biraz kanserojen gibi duruyor.
Direkt ya.
<laughs>
Sevdim ha. Güzel tadı. Dün gece güzeldi. Şakacıktan eğlendik. <laughs>
Güzeldi ama ben erken elendim.
Sende ses var, görüntü yoktu bence.
<laughs> Ve içimden konuşuyordum
Harbiden. Yeşim
Gözler kapalıydı ama her şey
ama duymuyordunuz.
konuşmuyordu.
hakim.
Cümlenin bir yerini kaçırdım diyor.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Daha 52 dakikam var. <laughs>
Sen burada ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, Work and Travel. Paula'dayız.
Alman vatandaşı olmak nasıl bir his?
Güzel. Her yere gidebileceğin olmak çok güzel bir his.
Merkel'in torunuymuş.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.